Suikast konsepti hem dünyada hem de ülkemizde oldukça sevilen bir konsept. Bunu Assassin's Creed'in ülkemizdeki ve dünyadaki popülaritesinden rahatlıkla anlayabiliriz. Kapşonlu, sessiz ve havalı suikastçı bir karakter her zaman tutar. Ee, bu dallama hariç. Ama genel olarak suikastçı konsepti sevilen bir konsept. Animelerde de gerek doğrudan gerek dolaylı yollarla ara ara görürüz. Nisan iki bin on dörtte Akuma no Riddle adlı bir anime çıktı mesela. O da suikast konseptinde bir anime olmasına rağmen pek ses getiremedi. Kötü bir anime değildi fakat konsept gereği geniş sulara açılması da zordu. Fakat ondan sonra Temmuz iki bin on dörtte yayınlanan bir anime suikast kavramına yeni bir yorum getirdi ve ortalığı kasıp kavurdu. Türkiye'de yaşayan bir animeciyseniz Akame ga Kill'i mutlaka izlemişsinizdir veya bir yerlerde duyup görmüşsünüzdür. O dönem Instagram günümüzdeki kadar popüler olmadığı için bütün Facebook sayfaları Akame postlarıyla doluydu. Özellikle ilk çıktığı zamanlarda ortalık spoiler'dan geçilmiyordu. O kadar ki Akame eşittir spoiler olarak anılmaya başlamıştı. Ben de o dönem anime izleyen biri olarak bütün yaz Bleach izledim. Evet, Akame ile olan tanışıklığım bu kadardı. O dönem çıktığından ve ünlü olduğundan haberdardım ama bazı özel durumlar haricinde popüler ve herkesin izlediği şeylere karşı bir soğukluk hisseder ve hype'ı geçene kadar izlemezdim. Çünkü eğer herkes izliyorsa ya aşırı güzeldir ya da aşırı kötüdür kafasındayım. Bir de her hafta yeni bölüm beklemek bana çok saçma geliyordu. Bitince izlerim dedim. Anime bitti, izlemedim. iki bin on beş geldi, izlemedim. iki bin on altı geldi, izlemedim. iki bin on yedi geldi, izlemedim. iki bin on sekiz geldi, izledim. Bayağı geç oldu değil mi? Zaten iki bin on beş iki bin on yedi arası üniversite sınavından dolayı adam akıllı anime açıp izlemedim. Ondan öncesinde de Akame diğer animelerin arasında uçup gitti. iki bin on sekiz'i izlememin sebebini tam hatırlamıyorum ama muhtemelen o dönem izleyecek animemin kalmamasından ve aradan çıksın diye dediğimden dolayıydı. Yurt odasında koydum masaya laptopu, açtım, izledim. Bittiğinde ise düşüncelerim şu oldu. Lan ben bu animeden parodi yaparım. Ha? Ne alaka? Dediğinizi duyar gibiyim. Bunun sebebi o dönem eski YouTube kanalıma atacak içerik arıyordum ve Gigak'ın ününden dolayı ben de bir parodi videosu yapayım dedim. üç dakikada Akame ga Kill videosu yapacaktım. Metnini yazdım, İngilizceye çevirttim, videoyu bitirdim ama bir şey eksikti. Seslendirecek kişi. Metni İngilizce yazınca İngilizce konuşan seslendirmen arayışına girdim. Bir iki kişiye yazdım ama hepsi dolarla çalıştığından benim iş yattı. İşin asıl sinir bozucu yanı ikisi de ya normalde ücret alıyoruz ama sen yenisin, sana bir şeyler ayarlarız demeleriydi. Bunu ücret almayan birisi daha demişti en son. Sonra sorumsuzluğundan ötürü Shingeki videosundaki bütün kızları başkasına seslendirmiştim. Anlayan anladı. Neyse, sonuç olarak parodi videosu rafa kalkınca animede bittiğiyle kaldı. Ve Akame ga Kill ile olan hikayem bu kadar. iki bin yirmi bir yılına geldiğimizde ise incelemesini yapmaya karar verdim. Bunun en büyük sebebi de animenin mangadan farklı bitmesi ve mangadaki birçok şeyin animede kırpılmış olmasıydı. Bunu hatırlayınca animeyi tekrardan manga ile eş zamanlı olarak izledim ve bitirdim. Dürüst olmak gerekirse animeyi manga ile beraber izledikten sonra bayağı hayal kırıklığına uğradım. Detayları incelemenin ilerleyen dakikalarında göreceğiz. Evet, bu yıllarca dilimizden düşmeyen yavşak adminlerin daha fazla like alabilmek için spoilerlı postlar atıp durdukları bu animenin konusu ne?
Neyi anlatıyor bu anime? Tatsumi adlı bu kardeşimiz ve üç arkadaşı köylerini kıtlıktan kurtarabilmek için başkente gidiyorlar. Geceleyin haydutların saldırısına uğradıkları için ayrı düştükten sonra Tatsumi başkente varıyor ve asker olmak istiyor. Ama işsizlik aşırı olduğu için asker olamıyor, hatta arıza çıkardığı için kışladan kovuluyor. Üstüne üstlük onu askere alabileceğini söyleyen birine de parasını kaptırıyor. Her şeyini kaybeden Tatsumi'nin imdadına zengin bir kız yetişiyor. Zengin kıza yardım ederken başkent ve suikastçılarla alakalı bilgiler edinen Tatsumi bir gece ani gürültüyle uyanıyor ve kılıcını kaptığı gibi koridora çıkıyor. Koridorun camından dışarı baktığında ise öğlen gördüğü posterdeki yüzleri görüyor. Karşısında o meşhur aranan suikastçılar loncası Night Raid, yani gece baskını durmaktadır. Tabii ki Tatsumi kızı korumak için yanına gidiyor. Sonra suikastçılar da oraya doğru geliyor. Ve ne görsün? Tatsumi'yi dolandıran kız aslında suikastçıymış. Tatsumi'ye olan borcundan dolayı ona durumu açıklamak için kaçmaya çalıştıkları mahzeni açıyor. Tatsumi şoka uğruyor. Meğerse bu zengin aile etraftan fakir köylüleri toplayıp zehirleyip fetişine işkence yapıyormuş. İşin daha kötüsü Tatsumi'nin köyden beraber ayrıldığı iki arkadaşı da bu zengin aile tarafından öldürülmüş. Bu manzarayla karşılaşan Tatsumi öfkeyle kızı öldürüyor. Daha sonra Leone bizimkini ensesinden tutuyor ve zorla onu gece baskısına dahil ediyor. Artık Tatsumi de bir suikastçıdır. iki bin on dört kanlı animelerin ünlü olduğu bir dönemde desek yalan olmaz. Noragami, Mahouka Koukou, Gokukoku, Tokyo Ghoul, Kiseiju ve Akame ga Kill. Dolayısıyla hem konusuyla hem de dönemine olan uyumuyla cuk diye sezona oturuyor ve damgasını vuruyor. Kendisi gibi dönemin ünlü animelerinden de farklı olma çabasına gitmiyor ve ilk bölümden seyirciye istediği şeyi göstererek kendisini izletiyor. Şu an birçok şeyi tüketmiş biri olarak konu aşırı orijinal gelmese bile dönemi için gerçekten güzel bir deneyim sunduğunu söyleyebilirim. Bu incelemeyi yazarken tekrar izlediğimde bile sıkılmadan üç dört günde bitirdim. Fakat mangayı okuyunca benim için işlerin tadı biraz değişti. Öncelikle mangayı bir gözden geçirelim, sonrasında da animeden bahsedip detaylıca kıyas yapalım. Akame ga Kill'in mangası yirmi iki Nisan iki bin onda yayınlanmaya başlıyor. yirmi iki Aralık iki bin on altıda final veriyor. on beş cilt ve seksen bölümlük manga serisi anime öncesinde güzel bir başlangıç sağlıyor. Eğer benim gibi animeyi önce, mangayı sonra okuduysanız başlangıçta çizimler biraz garip gelebilir. Aslında garip gelmemesi lazım çünkü bu mangayı sadece iki kişi yapmış. Evet, buradan Bakuman havası almak ilginç geldi. Tashiro Tetsuya adlı bu abimiz çizimleri yaparken Takahiro abimiz de senaryo yazıyor. Ve Ability Shop adlı bu one shot mangayı saymazsak Akame ga Kill ah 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 ve Ability Shop adlı bu one shot mangayı saymazsak Akame ga Kill aslında Tetsuya'nın ilk manga çalışması olabilir. Bu yüzden çizimler çok sert ve kütük gibi hissettiriyor. İlk sayıyla son sayı kıyaslanınca güzel bir gelişme var. Elbet sonuçta altı yıl boyunca çiziyorsunuz ve elbet seri ünlenince iki üç tane asistan da dahil oluyordur. Ama başlangıç için aşırı kötü, rezalet çizimler değil kesinlikle. Bir Kentaro Miura'da bekleyemeyiz sonuçta. Her neyse, bu ünlü karakterin ünvanına sahip diğer karakterimiz de Akame. Liseli bir kız havasında bir üniforma ve etek giyen, uzun saçlı ve adını kırmızı gözlerinden alan Akame, soğukkanlı ve sessiz birisi. Tatlı görünüşünün altında ise tam bir katil yatıyor. Kendisi aşırı iyi bir kılıç kullanıcısı ve önüne çıkan her şeyi kesebiliyor. Kestiği kişi ise kılıç tarafından lanetlenerek oracıkta can veriyor. Siyah saçlı, kırmızı gözlü, katana kullanan sevimli bir kız.
<laughs> Mükemmel bir formül. Diğer karakterler Akame kadar ses getirmese de tasarım ve sunum olarak onlar da çok sevildiler. Ha şu da var ki bazı karakterler şuradan buradan toplama. Mesela Mine. Pembiş, çift kuyruklu sniper kız. Ne kadar da orijinal değil mi? Sanki Mirai Nikki'de böyle bir karakter yok. Ya da Bulat. Bizim zırhlı reis hani. Ulan zırhtan bir çıkıyor Josuke. Borderlands'ten bir tane Psycho. Fairy Tail'dan da Grey'i davet etmişler. Ya seksi komutanımız Najenda? Aynı Guts gibi metal kolu var ve bir gözü görmüyor. Tamam, sonuncusu biraz zorlama oldu ama gördüğünüz gibi çoğu karakter toplama olarak animeye eklenmiş. Ki bununla bir sıkıntım yok. Gerek yapıları olsun, gerek sunum olsun ben karakterleri çok sevdim. Hepsinin bir arka plan hikayesi var ve bu şekilde onları daha detaylı tanıyabiliyoruz. Bazıları daha ön planda tutulsa da denge bir şekilde sağlanmış. Her birinin gece baskınına katılmak için ayrı sebepleri var. Kimisi mülteci olduğu için herkesin eşit olduğu bir ülke istiyor. Kimisi çocukların ve kadınların güvende olduğu bir düzen istiyor. Kimisi de simp olduğu için. Çizimleri ve karakterleri bir kenara bırakıp hikaye sunumuna geçersek elimizde politika, krallık, askerlik ve benzeri birçok dinamiğin olduğu bir hikaye var. Birçok farklı tayfanın sunumlarına şahitlik ediyoruz ve bu sunumlar hikayenin akışını bozmadan gayet güzel bir şekilde sunuluyor. Hem gece baskındaki arkadaşlarımızı tanıyoruz hem de hikaye ilerledikçe önümüze çıkan düşmanları tanıyor ve arka plan hikayelerini görüyoruz. Aralarda kesinlikle hikayeyi gereksiz uzatan unsurlar yok. Okurken sıkılmıyorsunuz. Hikaye yağ gibi akıp gidiyor. Hikayede sevdiğim bir kısım var. Manga anime karışık spoiler'a giriyor. Şu dakikayı atlayarak geçebilirsiniz. Hikayenin bir kısmında Tatsumi kaybolunca imdadına Seryu yetişiyor. Kendisi bir kraliyet muhafızı ve yüreği adalet için atıyor adeta. Daha sonra Jaegers kurulunca bazı olaylar yaşanıyor ve Tatsumi de Jaegers ile tanışıyor. Tabi o zamana kadar kimse Tatsumi'nin gece baskından olduğunu bilmediği için normal davranıyorlar ona da. Orada bize sunulan şey klasik shonen kötülerinin karanlık bir mekanda toplanıp bugün kimi siksek demesi değil, sıcak bir aile ortamıydı. Orada görüyoruz ki aslında bu elemanlar da krallığın içine dönen pisliklerden habersiz halkın huzuru için çalışıyorlar. İçlerinde konuşmamız gereken önemli biri varsa o da Wave. Kendisi Jaegers'ın en sıradan görünen üyesi olsa da serideki en delikanlı karakterlerden biri. Ekibe dahil olduğu andan itibaren liderine sonsuz saygı duyan ve ekibi için elinden geleni yapan birisi. Fakat sonrasında o da başkentin içindeki pisliğe şahit oldukça krallık için çalışmaktan vazgeçiyor ve Kurome ile birlikte dağlara kaçıyorlar. Fakat bunu yaparken ne halktan birine zarar veriyor ne de ona sonuna kadar destek çıkan Estet'e karşı bir şey yapmıyor. Böyle delikanlı da her animede olmaz. Değerini bilmemiz lazım. Dövüş sahneleri bir mangada çok önemli bir yere sahip. İşin içine hareket girdiği zaman hareketsiz görsel içeriklerde durum değişiyor. Çünkü sayfa sınırı olduğu için okuyucuya kısa ama öz bir şekilde o dövüş sahnesini sunmanız gerekiyor. Bu kolay bir şey değil. Ha, shonen yapıyorsanız bir dövüşü on bölüm yapsan da önemli değil. Ama normal bir seri ise işine özen göstermek zorundasın. Akame ve ekibi de bunu başarmış. Normalde amatör bir iş beklerken gayet kaliteli dövüş çizimleriyle karşılaştım. Gerek efekt kullanımı, gerek de hareketlerin yansıtılması vesaire güzel sunulmuş. Tabii ki muazzam değil ama yeni yetme bir çizerin elinden çıktığı için ben takdir ediyorum. Manga genel olarak başarılı ve okuması zevkli. Okurken sıkılmıyorsunuz ve hikaye sizi alıp götürüyor. Gereksiz yere hikayeyi uzatmıyorlar, aralara filler falan da koymuyorlar ve muhteşem bir finalle seriyi bitiriyorlar. Ben mangadan memnun olarak ayrıldım. Umarım ülkemizde de satışı gerçekleşir ve koleksiyonumu ekleyebilirim.
İnceleme metni bittikten sonra okuduğum ve araya hızlıca sıkıştırdığım Akame ga Kill Zero kısmına da hoş geldiniz. on cilt elli dokuz bölümden oluşan Zero, animenin yayınlanmasından bir yıl önce yani iki bin on üçte yayınlanmaya başlıyor ve iki bin on dokuzda tamamlanıyor. Bu manga Akame ve Kurome'nin devlet ajanı ve suikastçı olma hikayesini anlatıyor. Animede ve asıl mangada yüzeysel geçilen yerler burada bayağı detaylı bir şekilde işleniyor. Akame'nin kendisi gibi çocuklarla büyüyüp suikastçı eğitimi almasından başlayan hikaye, Akame'nin devlette dönen pislikleri görüp gece baskınına katılmasına kadar olan süreci ele alıyor. Özellikle Akame'nin karakter gelişimini ve asıl seride yaşanan bazı olayları detaylı olarak görmek istiyorsanız bu mangayı okumanızı tavsiye ederim. Akame'nin ilk kez birini öldürdüğünde yaşadığı hisleri, sonrasında yaşadığı duygusal çöküşleri ve bunların üstesinden gelmesini görüyorsunuz. Ölüm konsepti bu mangada çok daha trajik işleniyor. Çünkü elemanlar yeni yeni suikastçı olmaya başladıkları için ilk kez birini öldürmek onlar için çok şok edici bir durum. Özellikle de o kişi dostsa veya masum bir kişi ise. Orijinal mangada anlatılan bazı şeyler burada daha detaylı işleniyor. Örneğin Estet çocukken nasıl bir savaşçıydı? Chelsea gece baskınına katılmadan önce nasıl işler yapıyordu? Hani animede ilk önce gidip Akame ile ilgileniyor ya, onun sebebi mangada anlatılıyor işte. Veya Akame nasıl Murasame'yi ele geçirdi? Bu soruların cevabının hepsi Zero'da. Ayrıca asıl manganın tam başladığı kısımda bittiği için tavsiyem önce Zero'yu okumanız, daha sonra orijinal mangayı okuyup en sonunda anime izlemeniz olur. Orijinal mangadan dört yıl sonra çıkarıldığı için çizim kalitesi iki üç tık daha iyi. Ama benim sevdiğim kısım düşmanlar ve dövüş sahneleriydi. Bu seride düşmanlar çok daha zorlayıcı ve güçlülerdi. Dolayısıyla güzel dövüşler ortaya çıkıyordu. Bir ova veya film olarak yapılsa zevkle izlerdim şahsen. Animasyonu animasyonu o dövüşler efsane olurdu. Bir de çizer sanırım Yuri'yi çok seviyor çünkü bu seride bayağı Yuri dönüyor. Bazı noktalarda yanlışlıkla doujin mi okuyorum falan diye sorguladım kendimi. Ama her şeye rağmen Zero, Akame'nin geçmişini çok güzel bir şekilde anlatan, karakter gelişimine adım adım şahit olabildiğimiz, güzel dövüş ve Yuri sahneleriyle kaliteli bir deneyim sunuyor. Okumanızı tavsiye ederim. White Fox manganın başarısını fark ettiği gibi serinin üzerine atlıyor ve animasyon işine giriyor. iki bin on dört yılında da ilk bölümüyle Akame ga Kill anime olarak karşımıza çıkıyor. yirmi dört bölümden oluşan animemizin hikaye sunumu ve senaryo manga ile paralel bir şekilde ilerliyor. Bu konuda hiçbir problem yok. Bazı basit detaylar ve replikler animede işlenmemiş ama bunların çoğu ara replikler olduğu için o kadar sıkıntı değil. Bir noktadan sonra mangadan bağımsız bir şekilde ilerliyor ve her şey aşırı hızlı oldu bittiye getiriliyor. Buna sonlara doğru detaylı bir şekilde değineceğim ama sadece şunu bilseniz yeterli. Anime manganın otuz yedinci bölümüne kadar olan kısmı işliyor fakat manga yetmiş sekiz bölümden oluştuğu ve otuz yediden sonraki bölümler animeden sonra çıktığı için birçok şey havada kalıyor. Muhtemelen mangakalar anime senaristine kafalarındaki planı söylüyorlar. Senarist de bunu beş altı bölüme sıkıştırmaya çalışıyor. Neyse, olan olmuş. Biz karakter tasarımlarından devam edelim. Karakter tasarımları animeleştirme aşamasında elden geçirilmiş ve daha iyi çizimlerle karşımıza çıkmış. Bu güzel bir olay çünkü manganın başındaki çizimler o kadar da iyi değildi. Animede yenilenmiş tasarımlar görmek çok iyi oldu. Sadece bir konuda söylemek istiyorum. O da gölge ve ışık kullanımı. Bu anime düz gölge ve düz ışık kullanımı pek gitmemiş. İnsan Fate gibi böyle ton geçişli ışık ve gölge görmek istiyor ya. Ama şu da bir gerçek ki Fate bir animeden on kazanıyorsa bir sonraki seriye on bir yatırıyor. Kaliteden asla ödün vermiyorlar. White Fox da dünkü firma değil ama galiba bu dönem paraları çok azdı veya çok uğraşmak istememişler.
Ama kastıkları bir nokta bu anime ünlü eden diğer bir detay oldu. O da renk kullanımı. Renk paleti aşırı geniş kullanıldığı için rengarenk karakterlerimiz var. Ve hepsi içinizi ferahlatıyor. Ki aslında bunun olmaması lazım. Siz suikastçısınız. Olayınız gölgelerde saklanarak suikast yapmak. Pembeli yeşilli falan olur mu öyle? Düşünsenize karşınıza böyle bir yeşil saçlı bir adam geliyor, ben suikastçıyım diyor. <laughs> Ama bu anime ünlü eden bir detay da işte bu renk paleti işte. İnsan izlerken böyle gözleri şenleniyor. Sadece siyah ve griden oluşan bir seriden iyi en azından. Zevkle başka ne izlenir peki? Hayır, onu geç. Evet, dövüş izlenir. Animenin dövüş sahnelerine diyecek bir şeyim yok. Bazen kütük gibi bazen de yağ gibi akan dövüş sahneleri sunuldu. Yani ortalama bir deneyim sunuyor. Hareketli olduğundan ötürü mangadan bir tık da iyi diyebilirim ama mangadaki vahşet animede yok. Evet, kopan uzuvlar falan var animede ama bu detaylı gösterilmiyor. Bu da haliyle deneyiminizi etkiliyor. Ama takdir edilesi bir nokta var ki animede neredeyse hiç üç D yok. Bütün animasyonlar, bütün dövüş sahneleri, bütün karakterler falan el yapımı. Bu takdire şayan emekten ötürü White Fox'ı tebrik ediyorum. Gerçekten güzel bir iş ortaya çıkarmışlar. Aslında bu da efekt kullanımındaki vasatlığı açıklıyor. Efekt kullanımı idare eder düzeydeydi. Tamam, her yerden kıvılcım, ışık süzmesi falan görüp epilepsi krizine de girmek istemiyorum. Ama en azından bazı sahneleri iki üç efekt ekleyerek daha iyi hale getirebilirdiniz. Mesela şu yerden buz çıkarma sahnesinde yerin buzun ağırlığından çökmesini gösterecek bir animasyon yapmak çok mu zor? Veya şu sahnede adamın ayağındaki bıçağın yerde bir çizik atmaması garip değil mi? Şimdi diyeceksiniz ki e sen de eleştirecek yer arıyorsun, kim takar orayı? Arkadaşım bunu bizim değil onların düşünmesi gerekiyor. Yoksa bu Ufotable mal mı gidip sadece efektler için bir de yüz binlerce dolar harcıyor? Bir sebebi var demek. Tamam, White Fox'ın efekt ve animasyon kalitesi hiçbir zaman mükemmel değildi ama iki üç efekt atabilecek yeteneğe sahip elemanları da vardır illa. O kadar ünlü animelere el attılar sonuçta. Neyse, sonuçta buna da okey deyip mangada olmayan bir kısma geçiyorum. Müzikler. Anime yirmi dört bölüm boyunca iki kez açılış ve kapanış müziği değiştiriyor. İkisi de benim müzik zevkime hitap etmese de herkesin sevdiği su götürmez bir gerçek. Açılışlar seyirciyi gaza getirici efektlerle dolu. Dövüş sahneleri falan var. Kapanışlarda depresyona sokacak cinsten. Karakterlerin bir yere yaslanıp dertli dertli durduğu ve arkada da duygusal müziğin çaldığı kapanışlar animelerde bir klişe oldu artık. Yeni animelerde bu durum hafiften kırılsa da bölüm bitişleri hep duygusaldır. Çünkü o bölüm bitmiştir artık. Ve bu duygusal bir şey. Neyse, fazla uzattım. Açılış kapanışlar güzel. Fon müziklerine gelecek olursak bu kısımda da kaliteden ödün verilmemiş. kırk adet orijinal müziğe sahip animede her temaya uygun melodi var. Aksiyon sahnelerinde giren gitarlı ve gaza getiren müzikler, duygusal anlarda çalan müzikler ve ortama uygun çalan atmosferik müzikler seriye renk katma konusunda çok başarılıydı. Bir tane teliften dolayı koyamadığım ama gece baskının ortaya çıktığında çalan telli çalgılı bir müzik var. O müzik serinin teması olmuş bildiğin. Tekrar izlediğimde ilk bölümde çaldığın işte bu Akame ga Kill dedim. Son olarak seslendirmeden bahsetmezsek olmaz. Vallahi Şampiyonlar Ligi gibi bir kadro var elimizde. Matsuoka Yoshitsugu, Tamura Yukari, Mami Konoto, Amamiya Sora. Tam bir şölen. Replikler o kadar duygusal ve o kadar iyiydi ki bir kısımda bile yak be ya demedim. En çılgın ve en duygusal anlarda bile yapay hissettiren bir seslendirme performansı olmadı. Ve evet, Akame ga Kill animesi bu kadardı. Güzel bir deneyim, hoş ve akılda kalıcı karakterler, güzel animasyonlar, idare eder efekt kullanımı ve süper müzikler. Bahsedecek daha fazla bir şey yok.
Şimdi gelelim şeftalinin faydalarına. Mangadan bahsettik. Animeden bahsettik. Şimdi üstte manga anime uyumu ile ilgili detaylı bilgi vereceğim kısma geldik. Evet, anime iyi hoş ama atlanan veya kırpılan o kadar fazla kısım var ki bunlardan bahsetmemiz gerekiyor. Şu dakikayı atlayarak bu kısmı geçebilirsiniz. Deli gibi spoiler yiyeceksiniz çünkü. Mangayı okuyup animede izleyenler benimle devam edebilirler. Ha ben mangayı okumam veya animeyi izlemem ama seni dinlerim diyorsanız buyurun başlayalım. Animeleştirme sürecinde mangadan bazı şeylerin kırpılması, değiştirilmesi gibi şeyler oldukça sıradan bir durum. Sonuçta yeni bir içerik ortaya çıkarıyorsunuz ve ana kaynaktaki her şeyi aktarmak zorunda değilsiniz. Ama Akame'de bu iş biraz abartılmış. O kadar fazla not aldım ki hepsini videoya koyarsam muhtemelen dayak yerim. O yüzden bokunu çıkarmadan önemli ve ilginç bulduğum kısımları gelin beraber inceleyelim. Manganın onuncu bölümünde Leone'nin neden suikastçı olduğu anlatılıyor. Hatta yirmi üç nokta beşinci bölümünde detaylı bir şekilde gösteriliyor. Ama bu kısımların hiçbir animede geçmiyor. Sadece son bölümlerde tek bir karede üç kızı görüyoruz, o kadar. E sorarım sana ey yönetmen. Bütün karakterlerin geçmişini anlatıp neden sadece Leone'yi es geçiyorsun? Ha madem geçtin, neden son saniye o üç kızı koyma ihtiyacı duydun? Manga okuyucuları haricinde kimse referans anlamayacak ki. Amacın neydi? Bir diğer saçmalık da manganın yirmi birinci bölümünde var. Geceleyin bir baskın oluyor ve bizimkiler hepsini tokat manyağına çeviriyorlar. Tabii ki gece olduğu için karakterlerin pijama giymesi olası bir durum değil mi? Akame de pijamalı bir şekilde saldırıyor. Fakat sanırım sonra bayağı vakti olmuş ki üzerini değiştirmiş. Ki değiştiren tek kişi de o bak. En azından animede bölümün sonuna kadar pijamalı dövüşüyor. Orayı düzeltmişler. E peki ey anime yönetmeni, madem orayı düzeltiyorsun da niye gidip Vatos sahnesini düzeltmiyorsun? Aynı bölümde Najenda bir vatozun üzerine iki tane yoldaşla geliyor. Mine de onları yakından görebilmek için dürbünümsü gözlük camını tutuyor gözüne. Fakat işin yamuk kısmı şu, aşağıdan dürbünle bakmalarına rağmen yukarıdan görüyoruz biz. Bu dürbün bir drone'a falan mı bağlı yoksa biz bir şey mi atladık? Mangada da aynen böyle çünkü. E Wiki'de de bir şey yazmıyor. Kısaca mantık dışı bir sahne olmuş. Vahşetin bokunu çıkarmayalım Ali Rıza Bey tadında bir sahne de on üçüncü bölümden geliyor. Eşine evden dışarı çıkma diyen dayının evini balgamdan yaratıklar basıyor ve bütün aileyi yiyor. Mangada ise eşi çocuğunu hamileyken oluyor bu durum. Bunun gibi bir başka olay da animenin yedinci bölümünde gerçekleşiyor. Esret'in en iyi adamları bir siyasi öldürmeye gidiyorlar. İçlerindeki bu sarışın dallama bir psikopat olduğu için milletin derisini canlı canlı yüzüyor. Tabii ki bu manga özel. <laughs> Siz zavallı anime seyircileri ucundan görse yeterli. Ha ha ha. İlginç bir detay da herkesin sevdiği romantik anlardan. Animenin on dokuzuncu bölümünde Mine bu savaştan sonra sana bir şey diyeceğim diyordu ya. Heh işte onu mangada farklı işliyorlar. Manganın kırkıncı bölümünde Najenda ve Mine banyoya girdikleri bir vakit Najenda bizim Mine'a kalbinde hiç pişmanlık kalmaması için bu savaştan önce duygularını söyle diye tembihliyor. Bizim kız da manganın kırk beşinci bölümünde Tatsumi'ye açılıyor. Galiba şu dayının doğası animede işlenmemiş olacak ki animede bok gibi ölüyor. Evet kusura bakmayın ama bok gibi ölüyor. Ulan yavşak herif. Aynı savaş mangada da oluyor ama mangada hayatta kalıyor lan işte. Tamam bitkisel hayata giriyor ama olsun en azından hayatta. Ne bok yeme animede öldürüyorsun kızı. Bahane hazır tabi.
E mangaka götlük yapıp seriyi uzattığı için hızlıca drama falan çakıp bitirelim dedik diyorlardır şimdi. Onlar da tamamen haksız sayılmaz. Mangaka da az göt değil. Manganın elli birinci bölümünde başbakanın oğlu Shura bizim Lubo'yu esir alıyor ve gece baskını ile ilgili bilgi alabilmek için işkence ediyor. Tabi Lubo'nun ağzı açılmayınca biz de kestaneleri açalım diyorlar ve Lubo'nun bir kestanesini kırıyorlar. Neyse bizim Lubo dünkü eleman değil tabii ki. Bir bahaneyle kelepçeleri açtırıyor ve o an ağzından çıkardığı iplerle Shura'yı gebertiyor. Sonra muhafızlar gelince dur la şu hıyarın ışınlama cihazıyla daha hızlı kaçarım diyor. Ama alet onu sarayın bahçesine ışınlıyor. Sarayın bahçesinde de Shura'nın adamlarından biri olan Sekiro Reis bizimkini ikiye bölüyor. Burada ise senin kafana sıçayım demek istiyorum mangaka. Lan o zaman baştan kestane kırma sahnesini öldürseydin ya. Ne diye işi uzatıyorsun? Kendisi de yaptığı saçmalığın farkında olacak ki yönetmene abi biz mangada sıçtık ya siz bunu adam gibi öldürseniz de diyorlar. Ve animede delikanlı gibi ölüyor. Ha onda da saçmalık var mı? Var. Ama olsun, en azından ne idüğü belirsiz bir kişi tarafından öldürülmüyor. Sahi bu Sekiro abi kim? Bu Sekiro abi animede atlanan bir kısımdan geliyor. Bu Shura denen orospu evladı Jaegers birkaç üyesini kaybettiği için destek amaçlı Yaban Avı adlı bir grup kuruyor. Bu ekip mangadaki gelmiş geçmiş en iğrenç ekip. Zevkini adam öldürmeler, önüne gelen sırf bize karşı geldi, laf söyledi dili kesme, tecavüz etme, ne ararsan var. Kısaca destek bahane, şahane diye ortalıkta geziyorlar. Hatta iyice azan Shura gidip Kurome'yi de ellemeye kalkınca Wave bunun ağzına çakıyor bir tane. Bütün bu olanları gören Ran ve Kurome bu işe bir son vermek için gece hızlı bir operasyonla ekipten üç kişiyi alıyorlar. Fakat Ran da ölüyor. Animede ölmüyor bu arada. Ölmeyen diğer iki kişi de Tatsumi ve Kurome. Normalde Tatsumi animenin finalinde ölüyordu bildiğiniz gibi. Ama mangada farklı bir yol izlenmiş ve inkursiyonun sınırlarını zorladığı için yavaş yavaş ejdere dönüşmeye başlamış. En son tamamen ejdere dönüşüyor ama yine de ölmüyordu. Bir şey hatırlattı mı size de? Kurome ise bildiğiniz gibi animede ablası tarafından öldürülüyor. Ama mangada bu olayın çok daha öncesi var. Mangada Kurome ile Wave arasında yavaş yavaş gelişen bir romantizm var. Wave gitgide Kurome'nin üzerine daha fazla düşmeye başlıyor. Kurome de Wave'e karşı bir şeyler hissetmeye başlıyor. Ve böyle oldu bittiye getirilmiyor. Bayağı seriye yayılarak anlatılıyor. Ama Kurome günün sonunda ablasıyla son bir savaş yaparak işi bitirmek istiyor ve buluşuyorlar. Savaşın ortasında bizim ikiliyi durdurmak için Wave geliyor. Tabi onu engellemek için Tatsumi de geliyor. Şimdi son savaş ve Wave'in gelme sahnesine kadar olan kısım animede de var. Ama manga bundan sonrasını farklı yorumluyor. Wave sınırlarını zorlayarak Tatsumi'yi durduruyor ve Kurome'nin kılıcını parçalıyor. Kurome'yi sevdiğini, onu iyileştirebileceğini söyleyerek hem Akame'yi hem de Kurome'yi ikna ediyor ve ikisi birlikte ülkenin dışındaki şifalı kaplıcalara doğru uzaklaşıyorlar. Wave iki seride de delikanlı bir karakterdi ama mangada özellikle çok daha iyi sunuluyor. Bu sahnede bunun kanıtıydı. Mantıksız bölüm sahnesi de Leone'den geliyor. Mangada Honest Leone'nin Teigus'unu parçalıyor ve onu balkondan aşağı atıyor. Fakat anlaşılan bu olay olmadan Leone de Tatsumi gibi canavarlaşmaya başladığı için hayatta kalıyor. Honest bakmış bu kız ölmeyecek, çekiyor tabancayı pat pat sıkıyor. Ama Leone Neo misali bütün mermileri yakalıyor ve bizim şişkoyu tokat manyağına çeviriyor. Ama öldürmüyor. Bunu bağlıyorlar, sonra bütün ordu mensupları sırayla bunu şişliyor. Neyse konumuz bu değil. Akame'nin yanına dönen Leone artık öleceğini anladığı için tenha bir yere gidip ölüyor. Şimdi sorum şu. Bu kız Teigus'unu kullandığını hızlı iyileşme yeteneğine sahip oluyor değil mi?
Ulan Chrome kolunu kestiğinde bile yeni kol çıkardı kendisine. E ölümcül yarayı almadan önce Tegu ile bütünleştiyse zaten yere düştükten sonra oluşan hasar onarılmıştır. Ki öyle görünüyor. Baksanıza vücudunda bir çizik bile yok. O zaman niye ölüyor? Niye niye? Animede de aynı şekilde ölüyor ama orada en azından önce Tegu'su kırılıyor, sonra kurşunları karnını yediği için ölmesi gayet mantıklı oluyor. Manga şov yapayım derken biraz sıçmış. Animede finalde sıçıyor. Tatsumi kralın kullandığı nihai Tegu'yu durdurduktan sonra ölüyor. Bundan dolayı da Estet'le Akame savaşıyor. Akame power up alarak Estet'e kesik atmayı başarıyor. Tabi Estet gidici olduğu anlayınca Tatsumi'ye sarılarak kendini donduruyor ve oracıkta tuzla buz oluyor. Mangada bu dövüş çok daha havalı işlense de genel olarak orada da aynı olaylar yaşanıyor. Birkaç fark hariç. Tatsumi kademe kademe ejdere dönüştüğü için bu şekilde nihai Tegu'yu yok edebiliyor. Tabi bunu yapabilmek için bir evrim daha geçirdiği için bir şekilde hayatta kalabiliyor. Bunlar olurken de Akame ile Estet dövüşüyorlar. E haliyle Tatsumi ölmediği için Estet tek başına donarak kendini yok ediyor. Finalde ise çoktan bir ejdere dönüşen Tatsumi ile Mine tekrardan bir araya geliyorlar. Mine uzun zaman sonra Tatsumi'yi o halde görünce bitkisel hayattan çıkıyor ve ağlayarak sarılıyor. Ve son. <sighs> Yoruldum be. Bir su içeyim bari. Berserk'ten sonra okuduğum üçüncü manga olan Akame ga Kill, inişli çıkışlı temposuyla, kaliteli hikaye sunumuyla, sağlam karakter kadrosuyla benim okurken eğlendiğim bir manga oldu. Animesi her ne kadar mangaya sadık olma konusunda başarılı olmasa da müzikleriyle, seslendirmesiyle ve çizimleriyle akılda hatır sayılır bir yere sahip. Seri bu noktadan sonra tamamen bitmiyor bu arada. Blu-ray sürümlerine özel bir buçuk adlı dört bölümden oluşan kısa bir manga, sonrasında ise üstte bahsettiğim Akame ga Kill Zero yayınlanıyor. Anime kısmında ise özel bir şey yok. Bir tane ilk sekiz bölümü özetleyen bir recap ve bir dakikalık bölümlerden oluşan yirmi dört dakikalık bir internet animasyonu yayınlıyorlar sadece. Ve bu kadar. Akame ga Kill bu noktadan sonra sadece bir isim olarak anime dünyasının yerini alıyor. Kendisinin yüreğimizde özel bir yeri vardır. Yavşak adminler sağ olsun aklımızdan hiç çıkmadı. Bunu izleyen ve zamanında spoilerlı post atan bir admin varsa senin ben kafanı izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok cici bakın efendim. Ayrıca katıl butonundan kanalımızı destekleyen bütün destekçilerimize çok teşekkür ediyorum.